Zaten bir Big Bang olduysa, büyük patlama olduysa bu salınımlı evren görüşünde bu Dicke. Ama aklının bir tarafında da büyük patlama olabilir var, Big Bang olabilir var. Diyor ki eğer diyor bir büyük patlama olduysa iki tane yanında çalışan eleman var, Roll ve Wilkinson. Bunlara diyor ki siz diyor bu nasıl diyor keşfedilir? Elektromanyetik dalganın o boyutları. Siz diyor buna uygun bir anten yapın. Peebles adında bir talebesi var, yüksek lisans talebesi yanında. Ona da diyor ki sen de diyor şu şeyi diyor bir hesap etsene diyor kaç Kelvin olabilir. E, bunu Gamow ve talebeleri hesap etmişti ama bu bilmiyor. Bir literatür taraması yapması lazım. Belki yapmıyor. Bu Peebles'a diyor ki sen diyor bunu hesap et bakalım. Şimdi Peebles bunu hesaplıyor. Önce bir on Kelvin'e kadar geliyor ama daha şey değil yani son kararını vermemiş. Bunlar antenler yapmaya çalışırken bu Bell laboratuvarında çalışan iki tane mühendis var. Ha, bu arada iki tane Rus bilimci, e, Novikov ve Doroskevich. Bunlar diyorlar ki ya şu Big Bang'den olan enerjiyi ölçmek mümkün. Nasıl ölçebiliriz bunu? Şu e, Bell laboratuvarı, onların bir yayınlarına bakalım diyorlar ya. Bu radyo dalgası olarak görünmesi lazım diyor onlar. Sonra bu Ed Ohm işte yazmış bunu. Onu buldukları zaman tamam diyorlar, bulduk, hatta bir yayın da yapıyor bunlar. Diyorlar ki bak bu olabilir diyorlar. İşte o Big Bang'den kalma enerji ee, hesap edilebilir. İşte bu olabilir. Buna dikkat çekiyor onlar. Bu arada bin dokuz yüz altmış dört yılı. Şimdi bu Bell laboratuvarının bir çanak anteni var. Önce bunu e, bir balon yansıtıcı ona yönelmişler. Sonra başka bir cihaz var, ona yönelmiş olarak bir anten var. Bu Atlantik ötesi. Yani Avrupa Amerika arasında e, işte bir alıcı verici olarak iş gören bir büyük bir anten var. Sonra bunun işi bitiyor antenin. Sonra iki tane mühendis var. Penzias ve Wilson adında. Bunlar diyorlar ki e, biz bunlardan bir çalışma yapalım bu anteni. Onlara kalmış artık. bin dokuz yüz altmış dört yılında altmış beş yılına kadar bir parazit geliyor Samanyolu'ndan, onu yok etmeye çalışıyor bunlar. Bunlar işte radyo yayını bunun için çalışıyorlar. Bir türlü yok edemiyor bunlar. Şimdi bu Dicke'nin şöyle bir özelliği var. Bunun talebeleri var. Bu talebeleriyle Amerika'da üniversitelerde çokça yapılan bir şey bu.
Haftada bir gün, bazen on beş günde bir gün serbest toplantı olur. Bu çok fazla ufuk açıcı bir şeydir bu. Orada e, mesela bir kimyacı bir çalışma yaptı. Orada anlatıyor. Diyor ki ben şu konuda diyor çalışıyorum, ha bunları keşfettim. Şu anda bulduğum nokta buraya geldim diyor. Ha bunları araştırıyorum. Şurada problemim var. Bununla alakalı işte biyoloji çalışan, fizik çalışan, başka kimya çalışan, e, onlardan birileri de sorular soruyor buna. Bu bir sunum yapıyor. İşte sorular soruyor. Kimi bir fikirler veriyor. Sonra başka bir gün bir biyolojide bir şey çalışan biri o şekilde bir konu anlatıyor. Başka bir gün biri bir şey anlatıyor. Ee, ya da aynı alan içinde. Yani astronomi üzerinde çalışanlar haftada bir gün toplanıyorlar. İşte bir pasta, kek falan bir şey yiyorlar. İşte bir bira falan da içiyorlar. Hristiyan zaten onlar, öyle içki işleri. Ee, işte bir bira bir şey de içiyorlar bunlar. Ve orada serbest çağrışım. İşte konuşuyorlar, bir şeyler atıyorlar ortaya. Bu Dickie'nin e, Dickie'nin kuşları diyorlar buna. Bu kurumun hatta üst katında yapıyor bunu. E, o Dickie'nin kuşlarından olan birisi var. Yani o toplantılara katılan biri. Şimdi bunlarla aralarında bir konuşmalar geçiyor. Taylor adında biri var. İşte biri Taylor'a söylüyor. Taylor, Burke adında bir başka gene astronomi çalışan birisi var. O ona söylüyor. Bu şekilde bir çalışma var diye. Şimdi bu e, Penzias'la Wilson'da radyoda bir türlü o paraziti gideremediler. Antenden, o Samanyolu'ndan gelen paraziti. E, bu da gene Burke'le tanışıyor. İşte bir sebeple Burke'i arıyor bu. Diyor ki yahu diyor, bir parazit var Samanyolu'ndan geliyor. Bir türlü çözemedik. Bunu diyor ne yapabiliriz? Ne olabilir? Burke Taylor'dan duymuş. Taylor e, işte bu Peebles'tan duymuş. O aradaki o bağlantılar sebebiyle. Peebles da işte Dickie böyle bir çalışmamız var diye. Bu Penzias'a diyor ki Burke, sen diyor işte Princeton Üniversitesi, oradan diyor Dickie'yi araman lazım diyor. Bu arıyor Dickie'yi, Penzias. Diyor ki işte bir radyo anteni üzerine çalışıyoruz. Samanyolu'nun her taraftan diyor üç buçuk Kelvinlik bir enerji diyor. Yani o diyor paraziti bir türlü gideremiyoruz. Dickie'nin yanında da şu talebeleri var. Onlar da anten yapıyorlar. Bu konuşma bitince Dickie diyor ki adamlarına atlatıldık diyor. Yani bizden önce birileri diyor keşfetti bunu.
Yani bunlar anten yapacak güya onu işte tespit edebilmek için. Sonra bunlar şu iki talebesine Roll Wilkinson, Dicke beraber gidiyorlar. O bir kırk elli kilometre mesafede bir yerde o Penzias'ın çalıştığı yer. İşte gidiyorlar, o antene bakıyorlar. Hakikaten bakıyorlar ki o çeşit bir de hakikaten temiz çalışılmış ve bir parazit var. Üç buçuk Kelvin diyor onlar. Sonra bunlar geliyor Peebles'a söylüyor. Peebles da o arada bir beş Kelvin'e kadar inmiş hesabı. Ee, sonra diyorlar ki tamam, işte birbirleriyle konuşuyorlar. Tamam konu bu diye. Ee, sonra bunlar diyor ki biz gene antenimizi yapalım, bir de biz tespit edelim. Bunlar antenini yapıyor. Sonra bunlar da tespit ediyor. Sonra bin dokuz yüz altmış beş yılında deniyor ki işte o büyük patlama olmuştu ya, ondan kalan enerji üç Kelvin diyorlar o zaman. İşte üç Kelvin olarak günümüze kadar kaldı ve bunu radyo dalgası olarak görüyoruz. Radyo dalgası olma sebebi de şu, işte elektronlara gelip çarpıyor. Elektronları bir hareket ettiriyor. O parazit yapıyor radyoda. bin dokuz yüz altmış beş yılında bu artık kabul ediliyor. Deniyor ki tamam, büyük patlama oldu, onun enerjisi bu. Ancak sonra bu gene deniyor ki işi sağlama bakın alalım. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında iki bilimci, birisi George Smoot, diferansiyel mikrodalga radyometresi, e, Smoot ve Müller adında iki arkadaş ama bu asıl tasarlayan Smoot, D M R diyor. İşte bu çeşit bir cihaz yapıyor bunlar. Diyorlar ki e, işte bu radyometre, zaten radyo dalgası arayalım. Hava, e, bulut, hava, nem bu etkiliyor diye. Şu U iki casus uçakları vardı. Bir dönem Türkiye'den çıkıp Rusya'nın üzerinde uçuyordu. O U iki casus uçaklarına yüklüyorlar bu cihazı ki nemden de kurtulsun diye. E, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında. Sonra bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kobe uydusu. Amerika'dan bir para alıyorlar hükümetten. dört yıllık bir çalışma yapılıyor. bin dokuz yüz seksen dokuzdan bin dokuz yüz doksan üçe kadar e, uydu ile e, gene o ışımayı arıyorlar. Şimdi aradıkları şu. Bir taraftan Samanyolu dışından da geliyor hakikaten o enerji. Ama uzayda da bu çeşit bir enerji oluşuyor. Mesela galaksilerin sınırlarında, yıldızların sınırlarında manyetik etkiyle ya da elektrik etkiyle elektronlar yavaşlayabiliyor. Elektron yavaşlayınca enerjisinin fazlasını foton olarak atıyor. Bu çeşit ışımalar olabiliyor. Bunlardan da ayrılması gerekiyor o asıl kozmik fon ışınımının.
E, bir dünyanın hareketi var. Şimdi dünya güneşin etrafında dönüyor belli bir hızla. E, Güneş Samanyolu galaksisinde dönüyor. Samanyolu galaksisinin o yerel küme üzerinde, yerel kümenin Virgo süper kümesi içinde hep birbiri içinde bir dönüş hareketleri var. E, buna göre de, şu dünyanın hareketine göre de geldiği bir yön ve gittiği yön, yani sağa sola, doğuya batıya baktığın zaman e, bir hareketi var. Bundan da ayrıştırılması gerekiyor. Buna dipol etkisi deniyor. Bunlardan da ayrılması gerekiyor. Sonra bunların hepsinden de ayırarak hesap ediliyor. Hatta COBE uydusunda bin dokuz yüz doksan bir yılında çok kesin bir şekilde e, deniyor ki bütün bu etkilerin hepsinin de haricinde e, evrende e, bir ışıma var ve o ışıma e, iki virgül yedi yüz yirmi altı artı eksi sıfır sıfır beş Kelvinlik, yani şöyle yuvarlasak iki yetmiş üç Kelvinlik bir ışıma var deniyor, bir sıcaklık var. Bu kesin bilgi olarak ve o dönemden kalmış bütün evrende olduğuna göre de büyük patlama oldu ve büyük patlamadan kaldı. Bunu artık reddeden yok, yani büyük patlama olduğunu. E, iki yüz yetmiş üç virgül on beşten çıkınca bunu ne kalıyor? İşte iki yüz yetmiş virgül kırk üç eksi derece santigrat, iki virgül yedi yüz yirmi altı, bunu da yuvarlayınca iki yetmiş üç, iki yetmiş üç derecelik, bunu da yuvarlayarak üç Kelvinlik ışıma deniyor artık. üç Kelvinlik bir ışıma e, fon olarak, yani arka plan ışınımı olarak bütün kainatta e, ve mikrodalga boyutunda bu şekilde bir ışıma var diye o bin dokuz yüz doksan bir yılında artık kesin olarak kabul edildi. Bu da büyük patlamanın kesin delili oldu. Yani bir büyük patlama oldu ve bunun ışıması da bu. Şimdi deniyor ki böyle bir ışıma var ama bu galaksiler nasıl oluştu? Yani orada bir enerji vardı. Galaksiler nasıl oluştu? Hatta bunun üstüne bina oluyor bu. Deniyor ki bir düzensizlik olması lazım galaksilerin oluşması için. Bu ışımada, enerjide niye düzensizlik olmalı? Şimdi e, zaten kainatta bir enerji var. Hani bir kainatı genişleten bir enerji de var. Bir de kütle çekim var. Galaksilerin, yıldızların, gezegenlerin oluşması için de kütle çekim olması lazım.
Bir düzensizlik olmalı deniyor bu ama yüz binde bir oranında bir düzensizlik olması lazım. Bir dalga olması lazım o ışımanın içinde. Şimdi o dalgalar da gene teorik olarak program çokça uzadı. Hemen böyle kısadan bitireyim. Ee, ilk on bin yıl içinde hep o dalgalanma oluyordu ama on bin yıldan sonra bu dalgalanma artık sönümlenmedi. Yani bir kararlı hal aldı deniyor. Bu Big Bang'den, asıl büyük patlamadan sonraki on bin yıl içinde. Sonra işte üç yüz yetmiş dokuz bin yıl sonra zaten ışıma olmuştu. O dönem içinde bir dalgalanma olmalı ve yüz binde bir oranında bir dalgalanma olmalı, bir pürüzlülük olmalı. Peki bunun yani neye yarıyor bu? E, bu şimdi bir enerji var. Uzaklaştırıyor maddeler birbirinden. Bir de kütle çekim var. İşte o dalgalanma, pürüzlülük olursa orada kütle çekim e, yayılma enerjisini yeniyor. Onu yenecek ki galaksiler oluşabilsin, madde bir araya toplanabilsin ve bunun e, oranı da o şekilde olması lazım. Bunun tohumu da, yani kainatın oluşumunun tohumu da o dalgalanma içinde, bu da gene önce öngörüldü. Hani hep gözlem, matematik, kuram, öngörü, bir daha gözlem. Bu mesela e, teknoloji gene geliştikten sonra gene bu Kobe uydusunda da bu keşfedildi. Yüz binde bir oranında bu şekilde bir dalgalanma da oluyor. Sonunda gözlem, kuram hepsi birbirini tutmuş oldu. Öngörü. Sonra öngördüğün şeyi gözlemen gerekiyor. Ve sonunda bu da e, gözlenmiş oldu. E, yüz binde bir oranında da bir dalgalanma var.